Bilime dair her şey. Science.
Avrupa Uzay Ajansı'nın on yıl önce Rosetta uzay aracını uzaya yollayıp bir kuyruklu yıldızın yüzeyine iniş yapmayı amaçlayan projesi büyük bir heyecanla devam ediyor. Rosetta şu an sekiz yüz milyon kilometre uzaklıkta. Uzayın derinliklerinde bu mesafede yeterince güneş ışığı olmadığından Rosetta güç tasarrufu için iki bin on birden beri uyutuluyor. Ancak yirmi Ocak'ta uzay aracı bir iç alarm saati ile uyandırılacak. Uzayın derinliklerinden yeryüzüne kırk beş dakikada ulaşacak olan Rosetta'nın uyanış sinyali Almanya'da bulunan Uzay Araştırmaları Merkezi'nden dikkatlice takip edilecek.
We have a very tiny time window to pick up the signal and to command the spacecraft into its next configuration.
Bu sinyali alır almaz uzay aracına yeni bir yapılandırma komutu yollamak için çok kısa bir zaman aralığımız var.
This is our challenge for the hibernation exit.
Bizim için en zor etap bu olacak. Rosetta uykudan uyanır uyanmaz üzerinde bulunan yirmi bir araçta uyanacak.
After a few weeks, we will be at a distance that will uh, allow one of our most powerful uh, telescopes we have on board to detect the comet.
Birkaç hafta sonra uzay aracının üzerinde bulunan dünyanın en gelişmiş teleskoplarından bir tanesi kuyruklu yıldızın yerini tespit etmemizi sağlayacak. Yer tespiti bizim için çok önemli.
This detection is very important because it will allow, it will allow us to target our maneuvers to the right direction.
Çünkü bu sayede manevralarımızı doğru yöne yapabileceğiz. Uzay aracının manevrası Mayıs ayında gerçekleştikten sonra Rosetta Ağustos'ta kuyruklu yıldıza ulaşacak ve güneşe yaklaşan kuyruklu yıldızdaki değişimleri yörüngesine girerek yüzey haritalarını çıkararak gözlemleyen ilk araç olacak. Rosetta Kasım ayında ise kuyruklu yıldızın yüzeyine Philae iniş takımları ile kontrollü bir iniş yapması sağlanacak. Philae aynı zamanda kuyruklu yıldızın yapısından toplayacağı örneklerle bilim adamlarının güneş sisteminin kökenini ve evrimini anlamalarına yardımcı olacak.